Herkese merhaba, ben İnci Ünlü. Yepyeni bir seriyle Baş Duruşuna Giden Yol serisiyle beraberiz. Baş duruşu yogaya başlayan herkesin yapmak istediği, mutlaka yapmak istediği duruşlardan biridir. Henüz yoganın temel prensiplerini bilmesek bile, yogayı uyguluyor olmasak bile ters durmayı hepimiz içgüdüsel olarak isteriz. Çünkü ters durmanın bedende yarattığı etkiyi enerjisel ve içsel olarak aslında biliriz. Bu seride adım adım baş duruşu, headstand veya Sanskritçe adıyla shirshasana 1 duruşuna hazırlanırken bir yandan da fiziksel ve enerjisel olarak duruşun bize anlattıklarını bedenimizde deneyimleyeceğiz. Duruşa giden bu yolda her dersi sırasıyla belli bir süre yapmanızı isteyeceğim sizden. Uygulanma şekli, faydaları ve başka hangi çalışmalarla birleştirebileceğiniz gibi detayları ise açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Hazırsanız serinin yeni dersine gelin başlayalım. Evet, matımızın önündeyiz. Tadasana, ayaklar kalça genişliği. Nefesi alırken kolları uzat yukarıya, nefesi verirken katlan bacaklara. Yarı yol, omurga uzun. Elleri yere bas, sağ adımı kocaman bir adım geriye gönder. Solu onun yanına gönder, aşağı bakan. Al nefes, plank, diz çene, göğüs kafesi. Aldığın nefeste kobra, verdiğin nefeste aşağı bakan. Ellerin ilerisine doğru bak. Adımlayarak iki büyük adımla veya sıçrayarak gel yerleş, katlan. Al nefes, uza kollarla, ver nefes, katlan. Yarı yola doğru gel. Yine adımlayarak dön geriye, aşağı bakana, plank'e gel. Aştangasana'ya in, kobra yüksel, aşağı bakana dön. Sıçra ya da adımla. İki büyük adım olabilir, sıçrayarak olabilir, katlan bacakları. Al nefes, uza kollarla, ver nefes, katlan bacaklara. Yarı yoldan kocaman bir adımla sol ayak, sağ ayak, aşağı bakan, plank, Ashtangasana, kobra, aşağı bakan, sıçrayarak ya da adımlayarak ellerin arası, katlan. Al nefes, uza kollarla bükül geriye, ver nefes, katlan. Yarı yol, omurga uzun, elleri bas. Sağ adım, sol adım. Plank ardından boşalan nefesle, Ashtangasana dolan nefesle, kobra ve boşalan nefesle yeniden aşağı bakan. Evet, aşağı bakandan dizleri yere koyarak dört ayağa geldik. Yine bir önceki dersten hazırlıklı olduğumuz şekilde elleri ördük. Yine önce bir beni izleyin, sonra beraber hareket edelim. Yapacağımız şey bu sefer birazcık daha hareketi ileriye taşımak üzere. Şöyle olacak. Ayak parmaklarımı taktım, başımın tepesine yerleştirdim, ileriye doğru yürüdüm. Az önceki derste
Ayaklarımızı rahat ettiğimiz yere kadar yürütmüştük. Şimdi bir parça daha kalçayı, oturma kemiklerini ileriye, geriye doğru taşıyıp iterken gelebiliyorsam ayak parmak uçlarıma kadar gelmeyi pratik ediyorum ve gelebildiğim en son noktada ona kadar sayıp kalacağım. Yine burada en dikkat etmemiz gereken şey kalçayı ileriye doğru uzattığımızda sırtımızın kedi sırtı gibi yuvarlanıp geriye yuvarlanmaması. Hatırlayın, dirseklerle yeri itiyorum, omuzlarım kulaklarımdan uzak ve aslında hareketi daha çok karnıma ve sırtıma doğru taşımaya çalışıyorum. Evet, isterseniz dört ayaktan, isterseniz elleri örerek doğrudan gelin.
Başın tepesine ellerin arasına yerleştirin. Ayak parmaklarınızı takarak yerden sıyırın. İleriye doğru yürümeye başlayın. Yürürken geriye doğru yuvarlanmamaya özen gösterin. Omuzlar kulaklardan uzak. Kalçayı artık biraz daha başın tepesine doğru itmeye çalıştığım bir yerde birazcık arka bacakları esnetip kalıyorum. 1, 2. Sanki ayaklarım az sonra yerden kesilecek gibi. 3, 4. Kalçayı itiyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10. da kalacağım. Ayak parmak köklerime geldim. Belki sadece baş parmağım ve onun yanındaki parmak yeri itiyor ve kaldım. Son 5, 4, 3, 2, 1. Geriye doğru yürüyüp dizleri yere bırakıp çocuk pozisyonunda dinleyeceğim. Hareketi sırtınızda, kollarınızda, omuzlarınızda yoğun bir şekilde hissetmiş olabilirsiniz. Arka bacaklar gerilmiş olabilir. Birazcık daha esnerken güçlendiren bir hareket olduğundan bahsedebiliriz. İki derin nefesimiz daha var. Derin nefes al. Rahatça bütün nefesi ver. Son bir tane daha derin nefes al. Rahatça bütün nefesi ver.
Ve yine devam edelim. Bir önceki derste yapmıştık. Şimdi üzerine yine ilave ederek gideceğiz. Hatırlayalım. Yine önce bir izleyin.
Başımın tepesini ellerimin arasına yerleştirdim. İleriye doğru yürüdüm. Hatırlarsanız bir bacağımızı yukarıya doğru kaldırmıştık. Bu kez bunun üzerine ilave edeceğimiz şey sol ayak parmak uçları tavana doğru uzarken sağ ayak parmak ucuna yükselip burada saymak. Yani tabanım yerde değil artık, ayak parmak ucundayım ve kaldım. Aynı şekilde sağı da yapacağım. Hazırsanız
beraber başlayalım.
Başın tepesi ellerin arasına. Omuzlar kulaklardan uzak, ayak parmaklarını taktım. İleriye doğru yürüdüm. Kalçanın içerisinden uzatıyorum sol bacağı havaya. Sağ ayak parmak uçlarındayım. Ve 10.
5, 4, 3, 2, 1. Koy yere. Çok yorulduysan dizleri yere koyup bir
sıfırlayabilirsin hareketi. Çünkü çok bariz bir şekilde aslında bir önceki dersle şu anki ders arasında karın kullanımı açısından, Manipura çakranın kullanımı açısından fark var. O yüzden bir rahatlayıp gevşemeyi arada unutmayın. Ve diğer taraf.
İleriye doğru yürüdük. Kalçanın içinden sağ bacağı tavana doğru uzattık ve kaldık. 10, 5, 4, 3, 2, 1. Ayağı yere doğru yerleştir. Dizleri yere koy ve
yavaşça yukarıya doğru doğrularak bacakları ileriye doğru uzat. Evet, aktif bir Paschimottanasana çalışması yapalım. Oturma kemiklerinin biraz önüne doğru oturdum. Nefes alıp kolları yukarıya doğru kaldırdım. Nefesi verirken bacakların üzerine doğru geldim. El parmak uçlarım yerde. Kalçayı geriye doğru uzattım ve buradan öne doğru hafif hafif yaylanacağım. 1, 2, devam et. Son 10. 2, 1. Çok güzel ve yavaşça buradan yukarıya doğru yüksel. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İyi gidiyordur. Birazcık daha harekete devam edelim. Şimdi yapacağımız şey şu olacak. Yerleştirdik. Artık alıştık buraya. Belki tek seferde hemen gelebilecek kadar çok sayıda tekrar yaptınız siz de benimle beraber. İleriye doğru yürüdük, yürüdük, yürüdük.
Bu kez bir dizi karnımıza çekip yerdeki ayak parmak uçlarından hafiflemeye çalışacağız. Sanki kalçayı presle geriye yatırıp bastırmak istiyormuşum gibi omurgamın ve başımın üzerine doğru almaya çalışacağım. Yani ayağım yerde değil, olabildiğince ayak parmak uçlarındayım. Hazırsanız başlayalım. Önce sağ dizi çektik karnımıza, sol ayak parmak köklerindeyim. 3 parmağım havada, 2 parmağım yerde. Son 5, 3, 2, 1. Koy ayağı yere, dizleri yere koy.
Bir rahatla. Çok uzun ara vermemize gerek yok. Rahatlayacak kadar, bir iki nefes alacak kadar kalmamız yeterli. Diğer taraf. Başın tepesi yere. Yükseldik.
Çektim dizimi karnıma. Parmak uçlarındayım. Son 5, 3, 2, 1. Koy ayağı yere.
Dizleri yere koy ve dört ayakta kedi inekle birazcık omurgayı yumuşat. Nefesi al.
Verirken toparlan. Al nefes.
Ver nefes.
Sırtı it tavana, başı içeri al.
Al nefes.
Ver nefes.
Al nefes. Açıl.
Omurgayı, omuzları, karnı
gevşeterek yumuşat. Devam et.
Son iki tekrar nefesi
al, açıl, uza, genişlesin gövdenin ön yüzeyi.
Ver nefes, toparlan. Son bir tane.
Ver nefes,
toparlan. Ve
nötr pozisyona gel, bir otur. Yine bir küçük beni dinle burada. Şimdi baş duruşu yaparken pek çok şey yaptık. Ama bir taraftan da yapmadığımız şeylere bir bakalım. Ne yapmadık dersek sıçramadık. Yani el duruşunda olduğu gibi ya da daha farklı bir el kol duruşunda olduğu gibi yerden ivme alarak sıçramayı araştırmadık. Hep merkezimizi güçlendirerek, hep karnımızı aktive ederek, hep arka bacaklarımızı esneterek hareketlerin içerisinde muntazam ve birazcık zaman ayırarak, köklenerek, topraklanarak, kök çakramızı manipura ile beraber güçlendirerek ilerlemeyi tercih ettik. Elbette ki bu tarz bir çalışma sıçrayarak örneğin duvarı bulmak ya da birisinin sizi tuttuğu haliyle yükselmek arasında büyük bir fark yaratmış oluyor. Bu tarz bir çalışma belki sizi çok daha uzun zaman içerisinde baş duruşuna kaldırıyor ama bir kez yaptığınızda da artık bir ömür boyu sizinle olmaya devam edecek bir yeti halini almaya başlıyor. O yüzden bu noktasında pratiğin sıçrama kısmının üzerine kocaman bir çarpı atmış olalım. Duvara karşı sıçradığınızda evet duvar sizi taşır ama siz de hiçbir zaman matta yaptığınız şekilde karnınızı nasıl kullanmanız, kalçanızı, ayaklarınızı nasıl kullanmanız ya da pozun içerisinde ters dururken omuzlarınızın nasıl güçleneceği bilgisini vermez. O yüzden el duruşları için belki tercih edebilirsiniz duvarı handstand çalışmaları için ama baş duruşu için mutlaka matın içerisini kullanmaya devam edin. Evet, bu sırada dinlendik. Şimdi yine izleyelim ve sonra beraber yapalım. Yapmaya çalışacağımız şey şu. Artık bu kısmını anlatmıyorum. Doğrudan pozun içine yerleşiyorum. İleriye doğru yürüdüm. Az önce ne yapmıştık hatırlayın. Bir bacağımızı yukarıya doğru kaldırmıştık.
Sol ayak parmaklarımı geriye doğru iterken, ağırlık merkezimi geriye doğru alırken acaba sağ ayağımdan da az önce parmak uçlarına gelmiştim, hafifleyerek yavaş yavaş yerden kalkabilir miyim? Belki kalkıyorum ve aa diyorum. İnanamıyorum kendime. Tekrar düşüyorum o noktada. Hiç sorun yok. Kalkmaya çalışıyorum yavaş yavaş.
Bu hareketin içerisinde dikkat edeceğimiz şey az önce söylediğim gibi birincisi sıçramamak olacak. İkincisi ise dikkati yerdeki ayağa değil yukarıya uzayan ayağa vermek olacak. Yani
yine buradan örnek verelim. Yükseldim ve sol bacağı kaldırdım. Sağ ayağı nasıl kaldırabilirime odaklanmıyorum. Sol ayağım ve kalçamla kendimi o kadar geriye uzatıyorum ki sağ kendiliğinden kalkıyor veya kalkmıyor.
Eğer kaldıramıyorsanız bu bir problem değil. Güçlenmek için halen yerimiz var demektir. Bir önceki aşamada, yani ayak parmak uçlarınıza geldiğiniz aşamada kalmaya devam edin. Yine sağ sol hazırsanız birkaç tekrar deneyelim.
Sol bacağı kaldırdım. Sağ ayak parmak uçlarına hafif hafif yükselmeye çalışıyorum. Sıçramıyorum. Ancak küçük bir ivmeyle kalçayı sol tarafta geriye almaya çalışıyorum. Son bir tane daha. Dizler yere. Çocuk duruşunda dinlen. Burundan derin nefes al. Rahatça bütün nefesi ver. İki nefesimiz daha var. Derin nefes al. Rahatça ver. Son bir tane. Rahatça nefesi boşalt.
Ve diğer tarafa geçelim.
Başımın tepesi yerde. Ayak parmaklarımı çaktım. Yerden sıyırdım. İleriye doğru yürüdüm. Sağ bacağı kalçanın içerisinden tavana doğru uzattım. Solla sıçramak yerine hatırlayın, sağım beni geriye doğru uzatıp çekmesi hareketini bulmaya çalışıyorum. En kötü ihtimalle ayak parmak uçlarına gel ve orada kal. Son bir tane daha. Güzel. Dizler yere. Çocuk duruşu. Derin nefes al. Rahatça nefesi ver.
Ve aldığın nefesle yavaşça yukarıya doğru yüksel. Evet, yine son olarak omuzlarımızı rahatlatıp bu dersi de burada tamamlayalım. Kolları açtık iki yana doğru, hatırlayalım. Sağ dirsek yukarıyı, sol dirsek aşağıya işaret ederken Pamuk aslında elleri örüp burada birazcık omuzlarımızı rahatlatacağız. Karnımız gerilmiş olabilir. Belimizi rahatlatarak karnımızı da gevşetmeye çalışacağız duruşun içerisinde. 5 derin nefes buradayız. Rahatça boşalt. Al derin nefes. Rahatça ver. Uzun ve derin nefeslerin içerisine yerleş. Omuzları rahat bırak. Belin gevşek ve rahat olsun. Karnın yumuşak. Tavrın yumuşak. Olanı olmayanı geride bırak. Önemli olan pratiği tamamlayabilmen, pratik yapmayı seçebilmen. Hatırla. Diğer taraf. İki dirsek, iki farklı yönü işaret ederken nefeslerine odaklan. Derin nefes al. Rahatça ver. Başı düşürme. Hafifçe sol koluna doğru yasla. Son bir tane derin nefes. Rahatça bütün nefesi verirken çözül ve yeniden matın üzerinde rahat bir bağdaşa doğru gel. Evet, adım adım gidiyoruz. Artık baş duruşuna çok az kaldı belki. Beraberiz. Unutmayın, yapamıyorum diye bir şey yok. Belki bundan önceki dersleri daha fazla pratik etmeniz, belki daha fazla merkez güç çalışmanız ya da belki birazcık daha bacaklarınızı esnetmeniz gerekiyor olabilir. Her zaman için o adımlardan herhangi birisine geri dönmeye çekinmeyin. Adı üstünde pratik bu. Hepimizin kendimizi bu pratiklerin içerisinde keşfettiğimizi unutmayın. Bir sonraki derste yeniden görüşeceğiz. Yine yorumlarda, açıklamalar kısmında bütün detayları, başka hangi çalışmaları beraberinde yapabileceğinizi paylaşacağım. Sevgiler, görüşmek üzere.